Selamlar çok sevgili YouTube. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir demo oyunuyla, istek listemize atacağımız tahmin ettiğim bir oyunla karşınızdayım. Bir bulmaca oyunuyla karşınızdayım. Viewfinder oynayacağız. Ben Deniz, e, bulmacalara fısıldayan adam h one vezzzz Boy. Yanımda çok sevgili kameramın altındaki Twitch chatimle beraber zekamın yetmediği yerde onlarınkini de kullanaraktan ilerleyeceğim bir oyunla karşınızdayım. Şimdiden e, videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hem destek olmuş olur kanala hem de motivasyonumu da yükseltmiş olursunuz. Ki ikisi aslında birbiriyle bağlantılı olmuş oluyor. İyi seyirler. Söyleyeceklerim şu anlık bu kadar. Chat box'umu da kapattım. Initializing bebeğim. Oo.
Great, we're in.
Süper. İçerideyiz.
Time to explore.
Keşfetme zamanı. Tam olarak böyle girdim ama hemen bir minik ayar yapmam lazım. Ee, biraz sensitivity'yi kısacağım. Oha. <laughs> Kısamadım. kırk böyle dört olsun. Ee, yetmedi. Biraz daha kısalım. Bu ne böyle abi? Apply. Evet, böyle daha iyi. Evet, manzaram güzel. Bakayım. Vallahi güzel. Zinabıya yedinci ayında, Cuciya ikinci ayında, canlarım benim. Hoş geldiniz. Grafikler çok tatlı ve oyunun direkt ortasından başladık. Hikayeyi belli etmemek için muhtemelen, sonuçta bu bir demo, zınk diye başlattılar diye düşünüyorum. Atladım. Merhabalar. Arkamdaki ışıklar da manzaralara göre renk değişecek yalnız.
<laughs> What is this place?
Çok güzel olacak ha. Bu yer de neresi?
I've never seen this much overgrowth before.
Bak arkamdaki ışıkları mor yapayım.
It's... it's beautiful. Is this what it used to look like?
Sarı yapayım.
The world?
Allah'ım teknoloji çok güzel bir şey. Mavi yapayım. Ana. Mutluyum. Ah, resim var. Anam satayım.
Whoa, you okay?
Şimdi öncelikle
Uh, your vitals look good.
kimse bana bir korku oyunu olduğunu söylemedi.
I guess we know now that falling doesn't hurt. <laughs> That's some good news at least.
Okey. Canın gitmedi. Öğrendiğimize göre diyor. Düşmek diyor. Can götürmüyor diyor.
There must be a way to get back up there. <laughs>
Efendim geri sar.
Oh, you what? That's sick!
Bir daha yapacağım malım çünkü. Hop. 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 Hadi bunu açıkla. Hadi bakayım he. Ay. Hop. <laughs> Yetti. Şokolade bar var. Olur yerim.
What's an old photograph doing here?
Aha, bu eski fotoğrafın burada ne işi var? Hold to aim, then press. Tamam, aim. Nasıl, nereye aim? Aim de nereye doğru aim? He, anladın?
Can you do something with it?
Ha. Ha. Oh! Ulan! Ne yaptım ben?
Did...
Ana!
<laughs> Hang on, did you just shift reality?
Abo!
Oo.
A teleporter!
Teleporter dedi.
Glad you made it in one piece.
Güzel. Anladığım kadarıyla görsellere direkt ışınlanıyoruz. Mesela teleporter needs to be powered. Buraya elektrik lazım. Elektrik. Abi ben eşit ağırlığım ama böyle anlamam ki elektrikten. Ha üç tane. Tam üç tane bundan lazım. Anlarmışım. Anladım. Bak iki. iki.
It's almost working. Looks like we need one more.
Hanımefendi ne kadar güzelmiş ya. Boya var. Her yerde bir sanat var. Asit. Güzel. Manzara. Severiz. Bu ne? Aa.
Nako, you know I cannot stand these types of activities.
Hiraya, my love, please hold still.
Böyle aktiviteler yapamıyorum. Hiraya aşkım.
What do I even do with my hands?
Ellerimle ne yapacağım ki diyor.
Just relax them and try to smile.
Sakinleştir onları ve gülmeye çalış.
A portrait in a digital landscape.
Dijital bir ortamda portre mi?
Tell me,
Söyle bana.
is this technically traditional or digital?
Bu teknik olarak e, geleneksel mi dijital mi?
Enough questions. Stop moving.
Yeterli soru.
Smile.
Hareket etmeyi bırak, gül. Ha, burada duran kişiyi çizmiş. Ha, duranı çizmiş. Aa, ben yine şey aldım. Ben bunu buraya zank diye koyacağım, izle. Zank. <laughs> E, aynı yere geldim. Ama bu sefer bir pil daha aldım. Ama bu pil siyah beyaz pil. Bu çalışır mı bu? Deneyelim.
Well done!
Çalışıyormuş. Aküyü geçmişten çaldım. Zınk. Merhabalar, günaydın, kolay gelsin. Ee, etrafta bir şey yoksa direkt fotoğraftan gidiyorum abiler. Ters ama bu. Ha. Ha. Okey. Abi fotoğraf içinde fotoğraf, fotoğrafception. Pil lazım bir tane. Böyle koydum. <laughs> Çok iyi.
Hey, there we go.
Abi bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz bir Inception hissiyatı verdi bana böyle yani. İçimde içimde şu anda. Ee, her yerde bir sanat var. Devam edelim. Mesela şuradaki yolu bağlayacak bir köprü fotoğrafı mı arıyorum acaba? Aynen öyle. Ben ama bir şey söyleyeceğim. Bu zeka bu kanala birazcık fazla mı acaba? Asikome. Hop.
Perspektif çalıştım. Perspektif çalıştım. Kapı. Ama açık bir kapı. Ya. Ha. Çok iyi abi, bu puzzle oyunları bana kolay kolay. Bana bak, puzzle de, zeka de bende. Ama yok efendim şansmış. Ah! Lan!
Maybe there's a surface you can use to climb up there.
Nazar boncuğuyla hurma var.
I need I need to understand.
Anlamam lazım.
This place, beautiful as it is, carries so much weight.
Bu yer çok güzel olduğu gibi. Çok fazla ağırlık taşıyor bu yer.
There is promise here.
Burada söz var.
Promise of a future we can surely achieve.
Geleceğin sözü var elde edebileceğimiz.
Even now, I'm striving to reach heights I never thought possible.
Hatta şu an bile yükseklere çıkmaya çalışıyorum. Hiç ulaşamayacağım.
All that I hope is that that everything we do here continues to have meaning out there as well.
Tek umudum yaptığımız her şey dışarıda bir anlamla devam etmeye devam eder.
For our sake, for Mirren's sake.
Bizim aşkımıza, Mirren'in aşkına inşallah bu yaptıklarımız dışarıda devam eder diyor özetle. Ha, bina... Ha. Bir dakika bu. Asikome yanlış hata yaptım. Bunu nasıl geri saracağım yanlış hata? Ha. Geri al. Şimdi buna kafam yetmedi. Ee, bunu acaba böyle hani binayı böyle yatırmalı mı yapsak? Binaya düştüm. Ee, ee, geri al. Neyse Allah'tan ben geri alabiliyorum. Bir daha dene. Teleport. Şimdi belli ki şu karşıya ulaşmaya çalışacağım. Bu bu arada Türk oyunu falan değil değil mi? Böyle hani sanki çay, hurma, nazar boncukları. Türk oyunu değil galiba değil mi? Öyle mi acaba ya da? <gasps> Atelas bin bit yollamış. E, puzzle'da gerisini bana bırak dedikten iki dakika sonra Alp mi? Gayet de geçtim. Gayet de geçtim. Bu arada bu hikaye kısmını şu anda okumuyorum. Çünkü bunu unutacağız yani. Hani büyük ihtimalle bu puzzle oyunun arkasında böyle bir aşk hikayesi falan çıkabilir ama şu an onu okumayacağım. Çünkü bu bir demo. Ben gameplay'ine bakarım. Sizin hoşunuza gider. Beğeniler, yorumlar yaparsınız, izlersiniz. Oyun çıktığında da oynarım.
Allah belanı vermiyor. İki kere arda arda R'ye basayım dedim. En başa sardı. Okumadan yapmamak lazım işte. Beyza Seven ve Eris bu arada. Siz de hoş geldiniz. Üçüncü ayında, dördüncü ayında. Balık Krakeri on birinci ayında. Bir ay kalmış birinci yılımıza. Of, resim içinde resim mi? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bunu tam şöyle yerine koysam. Bir daha resmi alsam. İşte şimdi sıçtınız. Bir daha koysam. Bir daha alsam. Böyle malca bir şey olur belli ki. Şuraya koysam. Teleporter was destroyed mu? <gasps> Resim arkaya doğru uzuyormuş. O zaman şöyle yapsam, alsam, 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 vurucu hareketi yapsam. Bu oyun on sekiz Temmuz'da çıkıyor mu? Yakın tarihmiş ha. Stop messing with the teleporter. Teleport aletiyle uğraşmayı, uğraşmaktan vazgeç. Başardın. O kadar da zor değildi diyor. Bence de değildi bu arada, katılıyorum. Sok beni. Zınk. Ulan çok arkaya gidesim geldi mesela. Niye arkası var çünkü? Arkası varsa kesin bir şey var. Yokmuş. Böyle çünkü oyunlarda çünkü biliyorsunuz yani bu tarz olaylar olabiliyor. Gramofon.
Close your eyes.
I don't know if I should.
Gözlerini kapa. Öyle yapmalı mıyım bilmiyorum.
Is this payback for making you mix new soil compositions all day?
Benle uğraşmanın ama bir şeyler işte.
Please, Hiraya, have you ever known me to be the vengeful sort?
Lütfen Hiraya. Ya ben kin, kin tutan biri miyim? Beni öyle mi görüyorsun?
Okay, <laughs> sige.
Hmm, peki. Yalnız adamda genç sesi, kadında bir tık böyle birazcık daha yaşı var sesi gibi gelmiyor mu? Ha, çizim şu anda. Bir dakika, align photo derken. Aa. Aa. Boyanmamış çizim. Aa, renkleneceğim.
Oh, <laughs> it's marvelous.
Aa diyor.
Ang ganda.
Muhteşem.
See? I told you.
Gördün mü? Dedim sana. Aa.
<laughs> Çok güzel oldu resimler.
The colors.
Renkler.
How long did this take you?
Bunu yapman ne kadar uzun sürdü?
Now that would be telling. Art should retain some mystery, no?
Sanatın bazı gizemleri olmalı değil mi? Aa, bu Looney Tunes yolu. Bir şey söyleyeceğim. Bunu Looney Tunes izlemiş herkes bilir. Bu e, Bip Bip kardeşin şeyden kaçtığı alan. Roadrunner, Roadrunner ha.
Ayun, I found it.
Ah, buldum.
Now this was a funny one.
Aa, şimdi bu eğlenceli olan.
Hmm, not your usual style.
Büyük ihtimalle
You could say I was stretching my creative muscles.
normal stilin değil diyor. Okey okey. Adamın e, geçmişte çizdiği resimlerine bakıyoruz şu anda. Bu, bu geçtiğimiz resimlerin hepsi... Sese bak bu arada. Geçtiğimiz resimlerin hepsi adamın zamanında çizdiği resimler. <laughs> Ventus hoş geldin canım dördüncü ayında. <laughs> Oo. Bu dungeon bana bir yerden tanıdık geldi. Diablo'da mı vardı böyle grafikler? Diablo'nun ilk oyun... Diablo değil, Diablo değil. Ee, şu shooter oyun neydi ya? Aa, Quake. Quake miydi? Quake ya da bir şey, bir tane daha vardı alternatifte, unuttum.
Your mind is limitless.
Zihnin... Ha, Doom, Doom. Doom.
This was fun.
Doom olabilir.
Few things make me happier than when you say that here.
Burada söylediğin bazı şeyler beni mutlu ediyor gibimsi bir konuşma. Ama gözlerim bir garip oldu. Buradan çıkarsak sevinirim. Teşekkürler. Niye kilitli ama? Nasıl? Bir dakika ya. Bir dakika ya. Şey dedi, skipping content, content'i atlamak demoda mevcut değil dedi. Beni buraya geri attı. Look through viewfinder. Take a photo. Çiçenk. What the fuck? Oh.
This camera physics thing that Mirren has proposed is gonna make me nauseous. Gravity exists for a reason. Mm.
Galiba şuraya gitmem lazım bir şekilde. Ha, demoda mevcut olmayan içeriğe atlıyor mu dedi. Tam okuyamadım çünkü. De benim fotoğraf makinem nereye gitti? Heh. Tamam. Q. Ya şu yara şu yararsız. Şunu bir atalım. Bunu da şöyle koyarsam voila. Daha bitmemiş demo. Demoda olmayan kısmı geçmişiz şu anda. Yalnız bu fotoğraf makinesi sanırım zaten direkt bu amaçla yapılmış. Aa, she. Feeling a bit turned around. Biraz dönmüş hissediyorum. Hmm. Tamam. Ee, fotoğrafı geri aldık. Geri al. Bunun böyle olması lazım yalnız. Bunu nasıl yapacağız? Böyle yaparım. <gasps> Ee, şuraya boyum... <clears throat> Abi. Şimdi ne yapacaksın kardeş? Şimdi ne yapacaksın? Birisini böyle koysam, ötekini şöyle koysam ne yapabilirsin ki? Yine bir bokuma yaramayacak ki. Ee... <gasps> Beynini kullan Alp. Use your brain. Nasıl kullanacaksın? Şöyle kullanacaksın. Oha. <laughs> Çok iyi. Çok eğlendim. Aa. Abi tam şunların böyle arasından çekebilsem ya da bir dakika, açıyı büyütürsem içinden geçebilirim. Açıyı büyütürsem içinden geçebilirim. Bundan geçemem mesela. Geçtim. Asikome. Ee, tamam. Tamam böyle. Oo, bura nere hocam? Bura nere? Onlar ne be?
<laughs> Oha bu arada. Bu çok iyiymiş. Aa, bunlar çok güzelmiş. Çiçekler de çok güzel. Mosmor. Bu ne? Burada hiçbir şey yok. Ben şunu bir alayım. Şimdi ben bir kere şunu bir ve şunu bir yanlış hata. Hı. Niye alamıyorum? Bir şey söyleyeceğim. Niye alamıyorum? Aldım. Kolaydı. Hiç zorlanmadım. Ama bunu buraya nasıl atacağım? Ben bunu buradan atarım abi. Atmayalım. Mesela bu ne işime yarayabilir? Burayı açmamı sağlayabilir mesela. <laughs> Eee, kardeşim gel. Bir fotoğrafın daha çekilmesi lazım. Gel. Bir. İki. Şimdi yine kitli kontenti geç... Eee, tamam. Olur. Bence gayet verimli bir demoydu yani. Bir de ben şimdi tabii ekstra puzzle oyunlarında kabiliyetli olduğum için hızlı bir demo bitişi oldu. Kafi. Efendim. Çok sevgili YouTube. E, Viewfinder'da başta olmak üzere, çünkü şu an yani bu videoda bunu oynadık. Bu tarz böyle demo içerik, e, demo ve puzzle içeriklerinin gelmesini istiyorsanız veyahut sadece kanalı ve yaptığım işi desteklemek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Dediğim gibi eğer bu oyunu görmek istiyorsanız yorumlara ve beğenilere abanın. Hoşça kalın.